Bir önceki verilerde yaklaşık olarak 50 bin konut yapıldı.
2021'de.
21'de.
Evet.
50 bin konut, hatta 2020'de daha çok yapıldı. Şimdi mevcut Diyarbakır'ın yıllık konut ihtiyacı da ortalama her yıl artıyor ama ortalama 45-50 bin civarı. Bu yıl 20-25 bin civarında bir üretim yapıldı.
%50 düşüş.
%50 düşüş var ve önümüzdeki yıl bu oran %10'lara düşecek. Yok yani daire fiyatlarının düşmesinin imkanı yok. Çünkü sonuçta bir üretim yapılıyor. O üretimde de sürekli bir artış olduğu için yani daire fiyatlarının geri gelme gibi bir şansının olduğunu düşünmüyorum. Yani hiçbir şekilde böyle bir beklenti içine girilmesin. Yani ortalama aylık %10 geliyor üzerine. Bu durmuş hali. Bu stabile dönmüş halinden bahsediyoruz. Yani inşaat sektörü sadece Diyarbakır için demiyorum. Bütün Türkiye'de çok duran, üretimleri yapılan yapıldı. Tabii arzla talep olayına bakıldığı zaman talebin karşılığındaki arz şu an %20'lerde 30'larda. Bu da daire fiyatlarının yüksek seyretmesine sebep oluyor. Çok yüksekte kalmasına sebep oluyor. Zaten yani ürünlere olan zamlardan kaynaklı da çok keyifli bir üretim de olmuyor. Yani satıcı da çok aslında kar etmiyor. Yani işte 4 milyona tamam satıyorsun gibi görünüyor da müşteri bunu sanki müteahhit çok para kazanıyor şeysinde ama o 4 milyona sattığı daireyle bir daha aynı daireyi yapamıyor. Şimdi bizim şöyle, biz bu konuyla ilgili çok kafa yorduk. Bütün kurumlarla görüştük, hala da görüşüyoruz. Hiçbir kurumun bize karşı olumsuz bir tavrı da yok. Biz bunu belediyelerle görüştük. Arsa oranlarının düşmesinin yolunu, yöntemini onlara anlattık.
%50 şu an, değil mi?
Evet. Yani dedik ki yani bu birinci sizin belediye olarak size düşen görev şu. Bize beraber yeni imar alanları açacağız ve imar alanlarını çoğaltacağız. Açılan imar alanları doğal olarak arsa oranlarını düşürecek. Okey dediler, sıcak da baktılar ve mantıklı da buldular. Bu bir nebze düşürür. Diğer tarafta işte TOKİ'de, Milli Emlak'ta oradan buradan iletişime geçtik. Bize elinizdeki ucuz arsaları verin. Biz orada imalat yapalım işte TOKİ'ye verdiği gibi, emlak konuta verdiği gibi bize de verin. Şimdi emlak konutun arsa oranı %5, 6, 7'lere geliyor. Bana da 5, 6'dan değil 10'dan ver.
Ben de üretim yapayım çünkü benim yapım güçlü, ekibim güçlü. Ona da sıcak baktılar. Tamam dediler, başvurularınızı yapın diyorlar. Ama sürekli böyle topu taca atmadayız. Daha şey yok yani, böyle pratik bir adım yok. Bankalar o oranlarda çok kurtarmadığı için daha iyi oranlara para sattıkları için çok sıcak bakmıyorlar. Para yok diyor, şu yok diyor. O şekilde vermediler. Yani 500 binin üzerinde para verdiklerini ben hatırlamıyorum. 2 milyon da belki vermişlerdir ama çok nadir. Ki o günkü 2 milyonla bugünkü 2 milyon zaten iş görmüyor o para.